Hayati. Aleykümselam kardeşim. Hayati bugün baya güzel bir gündesin.
Yok abi ne güzel ya ya.
Yeni kalkmış gibisin.
Daha yeni kalktım ama sıkıldım ama abi, bunaldım.
Niye sıkıldın?
Dolandım abi.
Hayat mı sıktı?
Hayat sıktı hayat. Sıkıyor adam.
Yoruluyorsun değil mi? Hep aynı, hep aynı.
Hep aynı abi.
Aleykümselam. Buyur kardeşim.
Ee, buradaki abi buralarda mı?
Kadir abi diyor.
Hı?
O geziyor.
Kardeşim şöyle bir yarım saat sonra gelin.
Ya yarım saat sonra gel.
Yarım saat.
Yarım saat sonra gelin.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet olun. Vay be Hayaticim. Seni sevmeyen ölsün. Saçlar da bakıyorum bayağı bir yakmaya başlamış.
Ya yok abi ya.
Uzatsan oğlum, niye kestiriyorsun?
Kesmedim ki abi.
Gerçi ben makineye getireyim seni, yine bir saç sakal tıraş yapayım. Olur mu?
Olur.
Vay be Hayati.
Hayat yoruyor, insanlar yoruyor, buradakiler yoruyor. Amına koyayım buranın çilesi zaten adamı zaten bitiriyor. Artık
Peki sen şu anda hayatını nasıl bir kademede görüyorsun?
ay şu an ben kendi hayatımı şu an kötü olarak görüyorum şu an kendim.
Biraz yüksek sesle konuş.
Kötü olarak görüyorum şu an, kötü.
Peki seni biz alıp mesela bir yatılı tedaviye yerleştirsek kabul eder misin?
Vallahi ben şu an şu an götürsem bile şu an kabul ederim yani şu an.
Kabul edersin yani, değil mi?
Şu an kabul ederim bak.
Peki senin için bir tedavi süreci başlatacağım. Ama bunun sözünü veriyorum sana. Er ya da geç bugün, bugünden itibaren başlatacağım. Yani bir referans oluşturacağım, trafik oluşturacağım, onu arayacağım, bunu arayacağım, şunu arayacağım. Seni biz mesela diyelim hastaneye götürdük, yatırdık. Hastaneye yatırdıktan sonra kendine yeni bir hayat çizeceğine dair söz veriyor musun?
Kadir abi şimdi ben sana evliyken de söz verdim ama o, o başka, o değişik ama bunda daha çok söz veriyorum ben sana. Hayatımı bayağı bir değiştireceğim yani ben sana söz vererek. Benim babamın şeyi için ben sana söz veriyorum.
Peki güzel kardeşim. Ben girişimlere başlayacağım.
Eyvallah.
Aksi takdirde sokakta öleceksin. Ben girişimlere başlayacağım. Okey.
Eyvallah.
Herkese merhaba. Bugün sizlere ben şöyle bir düşüncemi söylemek istiyorum. Hayatının olmasını beklediğim düşünceleri vardı. Yavaş yavaş artık kendi taşlar yerine oturmaya başlamış. Bir beklenti içerisindeydim. Hani sürekli video çekiyordum. Onun duygu ve düşüncelerini size aksetmeye çalışıyordum. Şu anda size söylemek istediğim konu şu. Hayatıyla ilgili yatılı tedavi konusuna başlamaya çalışacağım. Referans oluşturacağım. İzmir'de Duygu Tor diye bir ablam var. Çok değerli bir ablam. Sizlerin iyi olmasın. Ee, ona rica edeceğim Hayati'nin yatılı tedavisini nasıl başlatabiliriz diye. Bu konuyla alakalı sizleri de bilgilendireceğim arkadaşlar. Hayati'yi artık yatılı bir tedavi, yatılı tedaviden sonra da referans oluşturabileceğimiz noktada bir işe sokup yatılı bir şekilde İstanbul'dan uzak bir yerde çalışmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şu anlık duygularım ve düşüncelerim bunlardır. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Esen kalın.